Emekliler nasıl geçiniyor?
Bunlar da ev geçindiriyor, biz de ev geçindiriyor.
Memurların yattığını nereden biliyorsun?
Az daha iyisinde daha güzel.
İnsanlıkları o kadarmış.
Haksızlık oluyor.
Devlet çok iyi yönetiyor ya.
Enflasyon almış başını gitmiş.
İnsanımıza değer verdiği için.
Allah belasını versin onların.
Çay bile içemiyoruz.
Emeklinin canı çıkmış.
Neremiz doğru ki?
Sokağa çıkmaya korkuyoruz.
Oyumuz konuşacak.
Bir emekli milletvekili maaşı 97 bin TL iken bir emeklinin maaşı ise 10 bin TL. Vatandaşlar bu durumu nasıl değerlendirecek?
Olmaz. Eşitlik, ona bakmak lazım. O yakından incelemek lazım dosyasını. Haksızlık tabii. Baştan aşağı haksızlık. Yaşım belli zaten de. Kaç yıllık emekliyim. Hep yüzde alıyoruz. Yüzde şu kadar. %5, %7, %8. Ne kadar geçinebilirsiniz? Sokağa çıkmaya korkuyoruz. Hep yani nerede uygunsa kendimize göre, aldığımız aylığa göre arıyoruz yani. Birbirimizle arkadaşlarla paslaşarak alışveriş yapıyoruz. Ucuz yeri yok ki, hepsi pahalı.
Siz geçinebiliyor musunuz peki?
Çalışıyoruz. Geçinmeye çalışıyoruz.
Biz de şikayetçiyiz ama yapacak bir şey yok. Bir dengesizlik var. Yani bekliyoruz düzelecek diye. Yani uçurum var arada. Zengin zengin oldu. Emekli kesimi tamamen aşağı çekti. Kaliteye standart düştü. Standart düştü. Yani şikayetçiyiz. İnşallah oyumuz konuşacak.
Oyumuz konuşacak.
Evet, oyumuz konuşacak. O ne alırsa alsın ama bizi yani hissedilir derecede aşağı çekti kalitemizi. Her şeyimizi. Yani peynir bile mesele oldu. Ekmek kuyruklarını görüyorsunuz. Yani biz bunları hak etmiyoruz. Yani hakkımızı istiyoruz. Yani o hak ediyorsa helal olsun diyeceğim ama bizim hakkımızı vermiyorlar.
Bir tatil yapamıyoruz. Bir tatile gidemiyoruz. Dışarıda yemek yiyemiyoruz. Çay bile içemiyoruz. Çünkü onun yerine evime alırım. Bir kere de harcayacağımı bir ay harcarım diye harcama yapamıyoruz. Yani hiçbir güzel bir hak olarak, yaşantı olarak göremiyoruz.
Emekliler nasıl geçiniyor? Onları düşünmeleri lazım. Bugün bir ev kirası olmuş 10 milyar. Ya bunlar nasıl geçinecek emine? Geçinemez yani. Zor yani.
Onlar da ev geçindiriyor, biz de ev geçindiriyor. Yani bu benim mantığım falan almıyor böyle bir şeyi. Bu kadar bir fark olmaması lazım. Bir ev kirası 10 bin lira. Emekli nasıl geçinsin 10 bin lirayla? Market alışverişi çocuğudur, ev kirasıdır. Bize göre çok fazla. Yani çok fazla. Bir emekliyle yani 9-10 katı bilmiyorum. Ben bir anlam yükleyemiyorum yani.
Şimdi önce onlar belirliyorlar tabii maaşlarını. Çalışıyorlar.
Toplumun, idarenin en üst yönetimindeler. O maaşı da alsınlar ama diğer emeklilere de tabii ki geçinebilecekleri bir rakamı versinler.
Sizce 97 bin bir emekli...
Alsınlar, çalışsınlar, kazansınlar. Çünkü bizim için çalışıyorlar. Milletvekili.
Hocam, Bak sayın hocam, öyle söylüyorsun da bak diğerleri hak ettiği maaşı niye almıyor?
bizi idare ediyorlar. Onu söylüyorum işte. Ben de emekliyim. Emeklilere de hakkını versinler diyorum.
Memurlar yatarak mesela zaman geçiriyor. Normal işçi çalışıyor, yardırarak, tamam mı? Bedenini, bünyesini harcıyor. O adam hak ettiği maaşı almıyor. Haksız mıyım?
Şimdi memurların yattığını nereden biliyorsun?
Sen memursun herhalde.
Değilim.
Sizce neden arada bu kadar fark var?
Çok şükür iyi idare ediyoruz işte. Ne oldu? Az daha iyisinde daha güzel.
Kendilerini vatandaştan daha doğrusu ülkelerinden daha fazla düşünüyorlar. Ülkesini düşünen bir insanın vatandaşına daha merhametli olması gerekirken kendine daha merhametliyse onun milletvekilliğinin sorgulanması lazım.
Sizce neden bu kadar arada fark var?
Vicdansızlıklarını başına değil. İnsanlıkları o kadarmış.
Emekli milletvekili maaşı 97 bin TL, bir emekli ise 10 bin TL alıyor. Neden arada bu kadar fark var?
Devletin iyiliğinden. Devlet çok iyi yönetiyor ya. Ha, teşekkür ederim.
İnsanımıza değer verdiği için.
Sizce?
Bence de. Bence de çok kötü, çok. Allah korusun yani bunlardan bir gitsinler de kim gelirse gelsin tek. Ben kanser oldum. İlacım alamıyorum, ilacım.
Allah belasını versin onların. Tek kelimeyle başka gerek yok kızım yani. Bunlar gelsinler normal bir kişiyle bir ay beraber yaşasınlar. Kim haklıymış görelim ya.
Sizce neden arada bu kadar fark var?
Kızım ne diyeyim, neremiz doğru ki?
Öyle ya, demek paramız yok ya.
97 bin TL bir milletvekili için, emekli bir milletvekili için sizce nasıl?
Çok.
Çok.
He.
Peki siz emekli misiniz?
Evet.
Sizin nasıl maaşınız?
10 milyon. Allah bin bereket versin.
Memnun musunuz?
Oo, çok memnunum. Allah bin bereket versin.
Tabii ki aradaki fark çok. Ama onların da giderleri çoktur.
Ama emekli milletvekili.
Ha, emekli milletvekili tabii. Niye olsun onu da ben de bilmiyorum. Niye olursun? Ben de sana sorayım hadi. Hadi niye olsun? Yapacak bir şey yok.
Sizce nasıl 97?
90 çok para. Gerçekten çok para. Yani öyle bir şeyse.
Normalde emekli 25 bin liradan aşağı olmaması lazım. Mesela ben emekli, devlet memuru emeklisiyim. 25 bin lira almam lazım %70 aylık bağlama oranına göre. 35 bin lira, 36 bin lira alacaktım çalışsaydım ama 14.700 veriliyor. Burada haksızlık oluyor. Maaşlar düşürülmüş 2011 yılındaki çıkan kanunla.
%70'den %60'a çekilmiş aylık bağlama oranı memur emeklileri. O da %40'a kadar indi. Çok haksızlıklar dönüyor yani. Bu işler zor düzelir yani. Ben yeni nesil gelmeyince düzeleceğini zannetmiyorum. Kim düzeltecek? Öyle bir niyet yok ki.
Yeni nesil mi düzeltir?
Yeni nesil düzeltir, mecbur düzeltecek.
Peki 97 bin TL bir milletvekili, emekli bir milletvekili için nasıl bir bütçe?
Çok. <laughs> Çok bence. Aynı memur gibi almalar lazım 35 bin lira. Onlar da devlet memuru.
Bizim normal değil. Şu anda enflasyon almış başını gitmiş. Çok düşük yani.
Geçinebiliyor musunuz peki?
Vallahi geçinemiyor yani, geçiniyor desek şimdi yalan söyler. Yetmiyor. En azından aldığımızın iki katı olması lazım yani. Ben memur emeklisiyim. 16 bin lira alıyorum. Şu anda çalışan 33 bin lira alıyor. Araba yağı açıldı. En azından bir 20-25 olması lazım.
Emeklinin kimi var ki? Kimsesi yok. Yani gariban emekli. Ama milletvekili öyle mi? Her şey, kanunlar, her şeyler ellerinde. İstedikleri gibi yapıyorlar. Emeklinin canı çıkmış, hiç önemli değil kimsenin. Çok para. Çok para.
Peki siz geçinebiliyor musunuz?
Evim var benim. Ya işte fazla bir şeyler de almazsak geçinebiliyor yani. Karnımız doyuyor Allah'a şükür.
Karnımız doyuyor.
Ha işte. Tatil falan biz var ama öyle bir şeyler yok. Fuzuli harcamalarımız yok. Sigara içiyordum, sigarayı bıraktım.
Milletvekilinin milleti düşünmedi. Milletvekili değil ki. Asıl olan biziz. Yani asıllar 10 bin lira alıyor, vekiller 93 bin lira, 92 bin lira alıyor diyorsun, öyle mi?
97.
Vallahi iktidar, ben bir cümle söyleyeyim, özet olsun bu. Türkiye'de iktidar da yok, muhalefet de yok.